Sen geldin, dünyaya merhameti öğrettin efendim.
Sen geldin, insanları şirk batağından çıkardın efendim.
Sen geldin, dünyaya tevhidi yaydın efendim.
Sen geldin, bize güzel ahlakı öğrettin efendim.
Sen geldin, erdemin, bereketin doldurdu haneleri efendim.
Sen geldin, yetimlerin başını okşamayı öğrettin efendim.
Sen geldin, yalanı, gıybeti, iftirayı ve cimriliği yasak ettin efendim.
Sen geldin, mutluluk nameleri işittik Hira'dan efendim.
Sen geldin, alemi nizama düzen getirdin efendim.
Sen geldin, büyüklere sığmayı öğrettin efendim.
Sen geldin, işimizi hakkıyla yapmayı öğrettin efendim.
Sen geldin, alemler nurla doldu efendim.
Sen geldin, zalimlere korku saldın efendim.
Geldin, anne babaya iyiliği öğrettin efendim.
Sen geldin, öldükten sonra dirilmeyi bildirdin efendim.
Sen geldin, kadınlara iyi davranmayı öğrettin efendim.
Sen geldin, toprağı kirlerinden arındıran bir yağmur oldun efendim.
Sen geldin, bize kardeş olmayı öğrettin efendim.
Sen geldin, Kisraların sarayları yıkıldı efendim.
Sen geldin, gönüllerimize sürur oldun efendim.
Sen geldin, kız çocukları diri diri toprağa gömülmekten kurtuldu efendim.
Sen geldin, Kayserleri, Kisraları yendin efendim.
Sen geldin, işi ehline vermeyi öğrendin efendim.
Sen geldin, gariplere umut oldun efendim.
Sen geldin, insanlara faydalı olmayı öğrettin efendim.
Sen geldin, dertlerimize derman oldun efendim.
Sen geldin, cenneti, cehennemi, sıratı, mizanı tebliğ ettin efendim.
Sen geldin, faizi, kumarı, içkiyi ayaklarının altına aldın efendim.
Sen geldin, bizi kendimize getirdin efendim.
Sen geldin, Allah'a kul olmayı öğrettin efendim.
Sen geldin, firakınla kavruldu çölde kum taneleri efendim.
Sen geldin, bize insanlığımızı hatırlattın efendim.
Sen geldin, kurumuş nebatat hayat buldu efendim.
Sen geldin, doğruluğu, dürüstlüğü, cömertliği ve adaleti öğrendik efendim.
Sen geldin, canlara canan oldun efendim.
Sen geldin, küçüklerimizi sevmeyi öğrettin efendim.
Sen geldin, bize dinimizi öğrettin efendim.
Sen gittin, ümmetin hala özlemini çekiyor efendim.
Sen gittin, ayrılığın bağrımızda büyüyen bir yara oldu efendim.
Sen gittin, sesini duymayanlar girdabına boğulur oldu efendim.
Sen gittin, mazlumlar sahipsiz kaldı efendim.
Sen gittin, sensiz doğrular bile eğri, beyazlar bile kara oldu efendim.
Sen gittin, ümmetin çocukları yetim kaldı efendim.
Sen gittin, Ebu Cehiller kıtalar dolaşır oldu efendim.